Bugün dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Çember, çevre ve alan. Çemberin çevresi ve alanını çalışacağız. Şöyle başlayalım. Kısaca çemberin tanımını yapacak olursak, düzlemde, bakınız, düzlemde bir O noktasına eşit uzaklıkta dizilen eşit uzaklıkta duran noktalar kümesine çember denir. Yani bu siyah çizgiyle gördüğünüz yer çemberdir. Daire ise o çemberin içidir arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani orası önemli bakın. İşte bu dairedir yani. Hatta onu siyahlaştıralım. İşte bu gördüğünüz bir dairedir arkadaşlar. Çember ne? Bu çember içi boş olan hani cisim yani. Bir de şey böyle hani nasıl söyleyeyim. Daha önceden de hani çalışmıştık. O yüzden fazla böyle ayrıntıya düşmüyorum. Burada da bir yarıçap söz konusu. Değil mi? Böyle bir yarıçap söz konusu. Onu da biliyorsunuz. Burada çemberin çevresi 2 pi r'dir. Alanı da, dairenin alanı ise pi r karedir. Şimdi dairenin alanı pi r kare, çemberin çevresi 2 pi r. Şimdi o zaman biz hep şöyle konuşalım mı bundan sonra? Daireden hep bahsediyor olalım. Dairenin de çevresi 2 pi r'dir. Anladınız mı? Yani çemberin alanı diye bir şey söz konusu değildir yani. Böyle değil mi? Hani o yüzden biz dairenin çevresi ve alanından bahsediyoruz. Tamam mı? Böyle kodlayın. Mesela şurada bir örnek yapalım. Şöyle başlayalım. Mesela yarıçapı 4 cm olan bir dairenin çevresi ve alanı nedir? O zaman ne yapacağız? Bak şimdi. Çevresi 2 pi r'den 2 çarpı pi çarpı 4'ten 8 pi'dir. Doğru mu? Alanı nedir? Pi r karedir. O da pi çarpı 4'ün karesinden 16 pi'dir. Bu kadar. Buraya kadar tamam mı? İyi ama böyle değil de şöyle vermiş olsalardı. Bak şöyle deselerdi. Şöyle 120 derecelik açı yapacak tarzda bir kısım verselerdi. Şimdi böyle bir dairenin Böyle bir daire verilse, bu dairede bu taralı maviyle gösterilmiş yerin alanı nedir derse, bunu nasıl bulacağım? Bakın alanı nedir? Burası A, burası B olsun. Bu taralı alan diyelim. Tabi yarıçap da 4 olsun. Yarıçap 4 diye verilmiş olsun. O zaman pi 4'ün karesi tüm hepsinin alanı. Ama ne kadarlık kısım lazım bana? 360'ta 120'si lazım bana. Anladınız mı? O zaman ne oluyor? 16 pi bölü 3 oluyor. Bunlar sadeleşince 1'e 3 gelir. 16 pi bölü 3'tür taralı alan. Şimdi başka bir şey çalışalım. Peki yarıçapı olmadı da idare edin, tamam mı? 6 santim, 6 santim, bu açısı da 90 santim olsun. 90 derece olsun. A, B diyelim, tamam mı? Şimdi böyle bir dairenin AKB bakın AKB yayının ölçüsü nedir? Bak neyi soruyorum? Şu yayın uzunluğunu soruyorum. Pardon, ölçü demişim. AKB yayının uzunluğu nedir? Ölçüsü 90 derece. Uzunluğu ne? Yani çevreyle düşün. Yani çevre mantığını düşün. Şimdi bunun komple çevresi ne? 2 pi 6 değil mi? Komple. Fakat bize 360'ta 90'lık kısmı lazım. Hani bu 90 bölü 360 benim biraz kafamı karıştırdı. Orayı açıklasanız, ayrıntılasanız diyen var mı? Yok, tamam. Evet, dairenin ölçüsü 360 derece ise eğer hepsini sorsaydım 360 bölü 360 yazardım. O zaman 12 pi bölü 4, bunlar sadeleşince 1'e 4 getirir. Bu da 3 pi'dir arkadaşlar. Bu kadar. Anlaştık mı?
Tamam. Başka bir soru yapalım. Mesela burası 60 derece olsun. Burası 8, 8 olsun. O, A, K, B diyelim.
Hocam ben çözdüm, ben çözdüm. Ben çözdüm.
Evet. Gel yap delikanlı.
2 pi çarpı 8.
Çevre, pardon çevre demeyelim.
Şuraya yazamıyorum.
A, K, B yayının, evet aynı.
2 pi
Uzunluğu nedir? Uzunluğu.
2 pi 8 çarpı 60 bölü 360.
2. Aferin, çok güzel. Bravo.
O da hocam 2 kere 8 16. 16 pi bölü şurada 1 1 bölü 6.
16 pi bölü 6.
O da hocam
O da 8 pi bölü 3. Bravo. Tebrik ederim. Bu aşamada var mı takıldığınız bir yer? Peki burası 12, burası 12 olsun. Acaba taralı kısmın alanı nedir arkadaşlar? Evet. Hemen yazalım. Alan eşittir pi 12'nin karesi çarpı 120 bölü 360. Bu yeterli, tamam. O da 144 pi bölü 3 yapar. Böyle dursun. Yeterli şimdi. Var mı burada bir sıkıntı? Yok değil mi? Tamam. Şimdi başka bir çalışma yapalım. Burası O, A, P. Şimdi bunun kenarları bu. Burası da pi bölü 2 olsun. Arkadaşlar AB yayının uzunluğu AB yayının
hocam pi
uzunluğu pi bölü 2'dir. Buna göre taralı alan nedir?
pi Taralı alan. Alanı
Şimdi normalde ben size şunu anlatayım bak şimdi. Böyle bir soru sorulmuş olsa çevresi 2 pi 6'dır değil mi? 2 pi 6'ya pi 6'nın karesi kadar alan düşer değil mi? Eğer ben desem ki, hani deseydim ki şu taralı hani bu çevreye ait, o zaman o çevre ne olurdu? Pi 6 olurdu, yarısı olurdu. Alan da pi 6'nın karesi bölü 2 olurdu. Hani oran orantı düşün. Ne kadar çevre o kadar alan. O zaman biz bu soruda da bak şimdi. Şimdi bu sorduğumuz soruda da şöyle çalışacağız bak. Şimdi diyeceğiz ki pi bu soruda 2 pi 6 olurdu bütün çevre. Buna da pi 6'nın karesi kadar alan düşerdi. Şu soruda bak. Düşün. Ama bize pi bölü 2 uzunluğuna sahip kısmın alanı soruluyor. Pi bölü 2'lik kısma ait alan nedir? Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Doğru orantı burası. Pi bölü 2 çarpı pi 6'nın karesi eşittir 2 pi 6 çarpı x. Burada pi'ler gider. 6'ya böl gitsin. Tamam. 2'ye böl 3. O zaman x eşittir 3 pi bölü 2 gelir. Soru da biter. Bu kadar. Demek ki x derken taralı alanı kastediyor sana. Şu kısım 3 pi bölü 2'ymiş arkadaşlar. Bunu şeyden düşünün. Mesela size bir üçgen verilse. Bak şimdi. Böyle bir üçgende dense ki burası 2, burası 6. O zaman 2 birimlik yere ait alan S olsa, o zaman sen 6 birimlik yere ait alandan için 3S yazmak zorundasın. İşte bu da öyle yani. İşte şu kadar çevreye şu kadar alan düşerse, şu kadarcık çevreye, şu kadarcık çevreye ne kadar alan düşer? Oran orantı yaptık yani. Bir şey değil yani. Böyle çok girip bir şey değil yani. Tamam mı? Başka bir çalışma yapalım. Bu az önceki çalışmayı biraz irdeleyelim yani. Benzer bir örnek olsun.
<clears throat> Mesela burası 9, burası 9 olsun. Burası 3 pi olsun şu uzunluk. B, K, C yayının uzunluğu 3 pi olsun. B, K, C yayının uzunluğu 3 pi olsun. Bu şartlar altında taralı alan nedir? Hani soru bu. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Bunun tamamı 2 pi 9 çevresine sahip normalde bu çemberin etrafı. Pi 9'un karesi kadar da alana sahip daire olduğunda. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bu kadar çevreye bu kadar alan düşerse arkadaşlar bu 3 pi kadar çevreye ne kadar alan düşer? İçler dışlar çarpımından 3 pi çarpı pi 9'un karesi eşittir 2 pi 9 çarpı x. Şimdi pi'ler gider, 9'lar gider. 3 kere 9 27 pi bölü 2 kadar alan düşüyormuş. Bu kadar. Anlaşılmayan bir yer yok. Güzel. Başka bir çalışma yapalım. Şurada bir çalışma yapalım. Böyle bir daire verilsin. Böyle de bir üçgen verilsin. Burası 6, burası 6, burası dik, O, A, B. Soruyu soruyorum. Tamam. Şimdi soruyu oluşturuyorum. Bakın. Şu taralı kısmın, pardon. Bu taralı kısmın alanı nedir arkadaşlar? Soru bu. Taralı alan nedir? Her şeyden önce en başta şu üçgenin alanını ben bulabilirim. Üçgenin alanı <clears throat> 6 kere 6 36, 2'ye böl 18. Burası 18 birim karedir. Doğru mu? Üçgenin alanı. O zaman biz 18, buraya da S desek, bak alanına 18 artı S neye eşit arkadaşlar? Şimdi daire dilimine dön.
Burası 18. Burası da S. Bu daire diliminin alanı nedir? 18 artı S'tir. Bu da pi 6'nın karesi çarpı 90 bölü 360. Buradan 18 artı S eşittir 1'e 4. 36 bölü 4 9 pi. O zaman S'i burada yalnız bırakalım. 9 pi eksi 18 arkadaşlar. Soru bitti. Bu kadar. Taralı kısım 9 pi eksi 18 birim karedir. Şimdi bir denklemde her iki tarafa eksi 18 eklersen şunlar birbirini götürür. Burada kalır orada eksi 18 orada durur. <clears throat> Aynı şey gibi düşün. X artı 4 eşittir 6 mesela. Her iki tarafa eksi 4 ekledim. Bunlar gider. X eşittir 2. Bunun gibi düşün. Benzer bir soru daha çözelim. Bunu pekiştirelim ya. Hani şey olmasın. Havada kalmasın bu soru. Burada taralı kısım nedir? Sorumuz bu. Tabii ki burası 8, burası 8 arkadaşlar. <coughs> Evet. Üçgenin alanını bulabilmek için bak buraya şöyle bir dik oluşturuyorum. 90 karşı 8 ise 30'un karşısı 4'tür. O zaman üçgenin alanı 8 çarpı 4 bölü 2'dir. Üçgenin alanı 8 çarpı 4 bölü 2'den 16'dır. Ya anlaşıldı mı burası? Şimdi buraya da S diyelim sorduğu yere. O zaman 16 artı S ne olmalı arkadaşlar? Evet.
2 pi 8'in karesi çarpı 90 değil 30 bu sefer. 2 pi 8'in karesi 30 bölü 360 arkadaşlar. Şimdi burada 16 artı S eşittir. Burası 1'e 12. Bak şimdi 2 gitsin 6. 64 32 pi bölü 3. Buradan S eşittir 32 pi bölü 3 eksi 16. Soru bitti. Bu aşamada var mı takıldığınız bir yer? Yok. Tamam. Güzel. It's very nice.